F T.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Sinan'la Minecraft'ın üçüncü serisindeyiz.
Gerçekten Minecraft mı?
Hı hı. Gerçek hayat şey bu. Ee, son çıkan Minecraft. Minecraft altı oluyor galiba. Allah. Martıları vurabiliyoruz mu acaba?
Nereye atlıyor?
Her zamanki yere nereye atlayacağım? Ve o şeye mi atlasam? Bizim yere mi?
Nereye? Ha, çukura mı?
Ee?
Ha, olur olur. Attığım fotoğraf nasıl, güzel mi?
He?
Attığım Instagram'a.
Vallahi görmedim. Telefonu elime.
Oğlum,
Adamlar indi bile çukura.
beğenmişsin ya amına koyayım. Nasıl beğenmedin?
Görmedim oğlum, ne beğenmez.
Allah Allah.
Sen adamlar iniyor.
Ya çukura mı? Dışarı gidiyorum ben eve.
Adam indi dışarı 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 yürü. Ama onlara o çukurdan çıkış yok.
Bak.
Duydun mu?
Yamaç mısın?
Yamaç koçava benziyorum ben onlara.
O zaman bir silah alalım gidelim basalım onları.
Saçmalama lan. Tam takır gideceğiz. Allah'ım silahı bir sandım değilmiş. Oynayalım dersen oynarım ben şu an. Şu an hazırım.
Kask falan yok bende ama.
Gel lan basalım anasını satayım. Ne olursa olsun.
Dürbün falan hiçbir şey yok bende.
Nereden gireceğiz ki oraya?
Çukurdan bakalım oğlum, girme içeri.
Hı?
Delikten bakalım.
Bence girek.
Ya gel yukarıdan bir bakalım neredeler.
Ben girdim.
Sen heyecanı seviyorsun zaten. Bakayım görebileceğim mi?
Bir dakika.
Öldü mü ikisi de?
Canım yok, savaşıyor. Gelmem lazım.
İşte böyle yapıyorum işte. Gidiverin. Aa, birini bayılttım. <laughs>
Hangisini?
Şuradakini.
Tamam gördüm ben. Diğeri de bende.
Bir öldü. Diğerini göremedim ama.
Burada burada o da. O da o evin arkasında. Alanın içindeyiz zaten. Burada burada.
Gördüm. Öldü mü?
Hı hı.
Tamam. O kadar toplamışlar.
İpneye bak lan.
Garipler.
Bize sıkacaklar. Hmm. Üzüldü mü onlar biraz sence?
Ölmüştür tabii.
Beri yok mu ya? Oğlum dürbün yok muydu ikisinde de ya?
Valla bende şu an dürbün yok. Demek ki baktım ben birine ama yokmuş yani.
İkisinde de dürbün yokmuş ki.
Allah'ım altı x oldu lütfen. Ne kodum iki x. Hem çıkalım hadi.
Hmm, çıkıyorum. üç x. Ha araç. Allah savaşıyorlar.
Nasıl alacağız onları?
Neleri?
Adamlar evde.
Evde dışarıda da var birileri. Ben dışarıdakini nasıl çektim, evdekine değil.
Dışarıda eve girdi ama sonradan. Ha gördüm dışarıdakini. Vurdum bir tane.
Siz, siz sen atmadın değil mi?
Bir tane daha vurdum. Bak burada biri. Canı yok, iki kere vurdum M yirmi dörtle.
Ben sis at, attılar şuraya, oraya bakıyorum da. Biri çıkar mı diye. Araba var bu arada. Aa gördüm, o taşın arkasında gene. El bombası olacak işte, buradan oraya sallayacaksın amına. Sen mi sıkıyorsun?
Hayır.
O zaman bir kişi daha sıkıyor.
Ha gördüm.
Ay ananı siktim, şu eve girdiler ya.
Hmm. İki kişi var o evde. Lan lazerle M yirmi dört kullanıyorum ya.
Aa birini vurdum.
Şu evdekini mi vurdun?
Dışarı dışarıda. Hayır dışarıdaydı. O evde var.
Ben birine basıyorum valla. Ölmüş bir. Allah bana vurdu.
Ya ba basayım ben dersen. Burada evdeler. Adamların çıkmasını bekliyorum.
Dürbünüm yok. Dürbünüm olsa.
Ha çıktı.
Bana doğru mu geliyor?
Sana bakıyor. Şurada. Ha beni gördü. Beni gördü her türlü. Bu evdeler hala.
Vurdu gene beni ipne.
Vallahi gösterirsem ölürsün Can, gösterme.
Kaldım burada kardeşim, ne yapayım?
Gittim bok yere gene. Kendi kendine heyecan yarat. Ananı sikeyim beni gördü.
Vurdum bir tane.
Ananı sikeyim ben de yedim ama.
Kaçtı. Allah takıldım. İyi dört x aldım yerden, zor belası. Birine vurdum ben de güzel de.
M yirmi dört var o pezevenkte. Onu bir öldürürsek. M yirmi dört bizim. üç x var bende de amına koyayım. Hala evdeler ya. Aman koyayım. Enerjim var. Hiç yok.
Allah.
Çıktı mı o? Evden sıkıyor herhalde değil mi?
Hmm.
Vallahi Can enerjim hiçbir şeyim yok, haberin olsun.
Hmm, sikeyim senin ya.
Kitimde bir tane var. Ona göre oyna. Şöyle yer değiştireyim de. Bomba falan yok mu ya? Atabilir miyiz acaba bomba?
Yok kanka, olsa açacağım da yok.
Alandayız zaten. Bekleyelim bu ibneleri Can.
Ha gördüm.
Çıka çıkan olursa söyle. Ben dışarı bakıyorum.
Lan pencereden bir ora bakıyor bir ora bakıyor ipne ya.
Oğlum koşma sesi duydum lan.
Allah koşma sesi duydum gibi ama. Can biri koşuyor. Ya bu yuvarlakta?
Bomba attı lan kafama.
Soldan mı geldi biri?
Bilmiyorum. Sinan şok edeceğim onları, dur sen dur. Aa evet evet yukarıda. Yukarıda burada.
Birini vurdum. Birini vurdum.
Aşağıda aşağıda o da aşağısında geliyor bak.
Nereden geliyor?
Vurdum vurdum onu.
Ananı sikeyim düştüm.
Tamam öldürdüm öldürdüm. Öldürdüm onu da öldürdüm.
O adamlar hala bu evde mi?
Öldü öldü, diğer adamlar orada hala. Evin arkasındalar ama.
Ananı sikeyim onları görmeden. Vallahi beni görmesin de. Kit aldım ben bir dakika.
Ormanda evin arkasındalar.
Dışarı mı çıkmışlar?
Lan o üstten de biri sıkıyor. Ha gördüm.
Üstten nereden sıkıyorlar?
Biri de ormandalar la. Aa düştü biri.
Aa biri düştü. Biri düştü.
Bir diğeri de orada.
Aa.
Evde de bak önümüzde hala duruyor o diğer ipneler.
Ananı sikeyim ya. Üç tane vurdum ölmedi amına koyayım.
Lan
Ya orospu çocuğuna üç tane sıktım ölmedi. Ananı sikeyim ben böyle oyunun ya.
ben evdekilere vuruyorum.
Valla ben evdekileri bekliyorum ama çıkan yok daha ya. Alan da geliyor amına koyayım. Valla alandakiler inşallah beni görmez. Şu adamdan M yirmi dört falan bir şey var mı bakayım. Vallahi M yirmi dört varmış. İçimin temizliğini sikeyim.
Sen ben bir enerji çakacağım, o orospu çocuğunu vuracağım onu. Bekliyorum ben onu. Evdekilere vurdum ben bir iki kere.
Evde mi hala?
Evde evde çıktı.
Aa çıktı çıktı.
Biri düştü. Biri düştü. Diğer ipne de düştü. Canım yok. Canım yok.
Tepeden sıkıyor bak.
Evet evet. Ölme. Tepeden belli mi yeri?
Yukarıdaydı. Bir enerji şeyim ben.
Arabaya binip siktir olup gitsek mi acaba?
Var mı ki araba?
Hay oğlum önümüzde.
Vallahi varsa gidelim. Nerede onlar?
Vurdum bir tane.
Ben diğer vurduğuma bakmaya gidiyorum.
Bir daha. Allah Allah, iki tane sıktım ölmedi ya. Sen diğeri nerede öldürdün lan? Burada bir yerde öldürdün gibi.
Diğeri de burada öldürdü. Arabayı alalım gidelim olmazsa.
Aynen, çok can gidiyor.
Enerji enerji hiçbir şeyim yok çünkü. Onlar da basmış her şeyini. Yürü. Yürü gidelim. Çabuk bin ama.
Diğerini nerede öldürdün sen?
Burada burada arkada aldın ya, bin. Bin bin. Hemen bin. Videoya baktım geldim devam. Sol tarafta çok adam var, biz Allah. Biz kendimizi sağ şuraya sağlama alalım. Burada zaten bizde alan. Bırak arabayı. De benim zırhım yok, haberin olsun. Oradan adam gelecek karşıdan. Benim zırh yok hiç ya. Onu nasıl yapacağız ki?
Vallahi bilmiyorum. Benim de yarım.
Benim parçalı komple ya. Aslında gitsek mi ki o karşıya Sinan?
Bilmiyorum.
Şuradaki evlere on beş kişi kalmış. He? Önümüzdeki eve gidelim mi?
Ş- Şöyle ileriden bakalım da.
Şu önümüzdeki eve gidelim mi şuraya?
Birileri olabilir ama orada.
Ama zırh lazım be kanka be.
Evet.
Arkamızdan adam garanti gelecek.
Buraya mı diyorsun?
İşaret. Ha, önümüzde varmış. Geliyorum. Solumuzdan iki kişi gelecek ona göre. İki seviye zırh verirsen söyle hemen.
Bir seviye var şurada.
Tamam buldum. Sinan geliyorlar ha.
Buldun mu? Gördün mü hiç konum var mı?
Araba geliyor. Diyor adamlar bize oynayacak ama.
Hı, birisi, biri sıkıyor.
Allah'ım enerji yok ya.
Yanına geliyorum.
Gel. Videoya bakacağım. Çekiyor.
Anam ben de zırh alayım ya.
Oh güzel verdi. Bir öndeki ev. Ha gördüm Sinan, iki kişi gördüm.
Ha gördüm. Gördüm, kaçtın oraya. Arkaya doğru kaçtı. Sis attı.
Sen arkamızdan gelebilirler bu arada. Onlardan yemeyelim bak. Arkamızdan kesin gelecek o ikili, unutma.
Şu an gelen giden yok. Ana kuşu al ya. Kuşu alsana.
Ha gördüm Sinan, geliyorlar.
Nerede? Konum.
Dışarıda arkamızdan gelecekler. Vurdum birini bir kere.
Hiç görmüyorum şu an ben. Attın ya. Aa yakın lan biri.
Arkamızdan geliyorlar lan. Sen sana doğru geliyor sana. Geldi.
Ha gördüm.
Geldiler. Sen dibinde adam senin.
Hmm.
Ya siktir git ya. Geldi. Arkanda da var. Tüh tüh, güzel güzel, beşinci olduk.
Ya amına koyayım ya.